Sürem bitiyor ama e, size birkaç dakika vermek istiyorum. Özellikle bu Akşener meselesini bir sormak istiyorum Sayın Aktay. Akşener bir açıklama yaptı. Abdullah Gül'ün adaylığına engel olduğum için beni kıyma makinesinden geçirdiler diye. Bugün de yine İYİ Partilerle Fatih Portakal arasında bir gerilim vardı. Yanar Döner Parti diye bir Sözcü T V'de yorum yapınca e, onlardan da karşı eleştiriler gelmiş. Sorun da şu olacak.
Ha bir dakika, karşı eleştiriyi ben söyleyeyim. Sen söylemeyeceksin.
Peki.
Bankadaki diyor hesabındaki, Ecem açık şey bu.
Evet, evet.
Partinin açıklaması. Banka hesabındaki diyor bakiyen arttıkça karakterin yerin dibine giriyor diyor.
Peki. Fatih Portakal'la bir tanışıklığımız vardır.
Ee,
Muhabirlik dönemlerimizden çok şey yapmayayım dedim ama.
ben demiyorum İbrahim.
Eyvallah. Yani sorun da şu olacak. Ne oluyor şu anda? Hani e, Akşener'i bir şekilde yeniden masaya mı oturtmaya çalışıyor İmamoğlu e, tayfası? Çünkü hepimiz biliyoruz ki Sözcü T V şu anda İmamoğlu tarafından yönlendiriliyor ve e, destekleniyor gibi bir hava var. E, isimler de ona yakın.
Evet.
Yani Kılıçdaroğlu biraz kenarda kalmış gibi. Zaten Halk T V'de ipleri kopardı. Artık size para vermeyeceğim, sözleşmeyi iptal ettim dedi.
Ya Türk siyasi tarihine gerçekten e, bu masanın özellikle işte Millet İttifakı'ndaki paydaşları İYİ Parti, C H P'nin son gelmiş olduğu nokta bize içler acısı hallerini gerçekten ortaya koyuyor. Meral Akşener o dönemde masayı terk ettiği zaman zaten itibarını yerle yeksan etti. Hem seçmen nezdinde hem de masa nezdinde. Şimdi böyle yaramaz çocuklar gibi böyle günah çıkarıp işte şu oldu bu oldu, kıyma makinesine işte yok her gece acı çektim, zehir içtim. Yani bunlar artık kimse itibar etmiyor İbrahim Bey artık e, ama yakın zamanda e, Devlet Bahçeli Beyefendi dedi gelin buyurun komşumuz olun dedi. Onu da kabul etmedi.
Evet.
Tek başına girecek, e, ısrarla tek başına gireceğini söyledi ama rahmetli Demirel'in dediği gibi siyasette son yirmi dört saat e, çok mühimdir. Unutmasınlar ki bu belediyeler alındığı zaman onların kendi içlerinde ittifaklarının en önemli argüm, e, rol aktörü H D P'ydi. E, şimdi C H P de kendine pay biçiyor, İYİ Parti de kendine pay biçiyor ama oradaki onları en çok e, o bölgelerdeki seçimleri almalarının en büyük güçleri H D P'ydi. Onlar birbirleri olmadan hiçbir şekilde büyük şeyleri alamayacaklarını çok iyi biliyorlar. Bu e, söylemleri biraz daha işte e, seçmen tarafında günah çıkarma gibi görüyorum. Uzun vadede neler getireceğini göreceğiz. Bir bakmışsınız öyle demek istemedik falan derler, toparlarlar yani.
Peki.